Arkadaşlar merhaba. Ee, özellikle direksiyon sınavlarının korkulu rüyası olan iki duba arası paralel parkı nasıl yapacağız? Bu konuda nelere dikkat edeceğiz? Bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu an Bağlıca parkurundayım. Burada şunu arkadaşlar, birinci öncelikli noktamız. E, Dubay'ı gördük arkadaşlar. İlk duba. E, hemen ilerideki dubada da zaten bir yazıyor. Şimdi bu ilk dubaya yaklaşırken arkadaşlar yaklaşma açımız çok önemli. Eğer ben çok dışarıda kalırsam yaklaşırken arkadaşlar parkta da dışarıda kalırım. Ee, tabii ki parktan geçememiş olurum. Bakın bu kadar yakın olacağız. Aynamın hemen yanında gördük dubayı. Ee, önemli olan benim için arkadaşlar şu anda ilk etapta bu duba aslında. Üzerinde bakın bir numarası, bir numaralı e, rakamın yazdığı duba. Şimdi hep şunu söylüyor e, direksiyon kursları sınavlarda. İşte bu dubayı arkadaşlar göreceğimiz yer önemli. Nasıl yapacağız? Şöyle ki yakın mesafeden yanaştık. Şimdi bu dubayı arkadaşlar bakın geldim. Üzerinde bir yazılı olan dubayı benim aracımın kelebek camında görmem lazım. Şimdi dönüyorum. Bakın arkadaşlar benim aracımda şu an kelebek camı yok. Şu üçgen siyah parçayı gördük. Normalde e, tasarımdan dolayı yok. E, burada kelebek camı olduğu zaman bir üçgene benzer bir e, ya da üçgen veya benzeri bir e, camın içerisinde bu dubayı göreceğiz. Kelebek camı yoksa ne yapacağız arkadaşlar? Şu an benim yaptığım gibi o hizaya geldiği zaman, yani e, duba kaybolduğu zaman aslında kelebek camı hizasına gelmiş demektir. Ve benim e, eğer kelebek camı olsaydı şu an şu dubayı ben bu siyah noktada cam olduğunu düşün, tam içinden görecektim. Evet, bu durumda arkadaşlar yan aynadan, aynadan da baktığımda göreceğim durum bu. Burada arkadaşlar direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Tam sağ yaptım. Gördüğünüz gibi ve aracımı geri vitese aldım. Yavaş yavaş solumu da kontrol ederek, çünkü aktif yoldayız. Solumu da kontrol ederek girmeye başlıyorum arkadaşlar. Burada neye bakacağım? Döndüm sol tarafa arkadaşlar. Bakın bu birinci duba. Kaldırıma uzak olan duba. Geldiğim bakın ikinci dubayı gördüm. Kaldırıma yakın olan dubayı gördüm. Döndüm sağıma. Sağdaki bakın bir numaralı duba şu anda aynanın hizasında mı? Çok az bir şey daha geri gelmem lazım. Evet. Şu an bakın arkadaşlar düz bir hat çek, çektiğiniz zaman sağ aynamla bir numaralı duba aynı hizada. Bu hizaya geldikten sonra yapacağım manevra tam sol oluyor arkadaşlar. Tam solumu yaptım. Yine hiçbir e, direksiyon manevrası yapmadan arkadaşlar yavaşça frenimi bırakarak parkımı yapmaya devam ediyorum. Evet. Şu an parkımı tamamladım. Bakalım parkımız nasıl olmuş arkadaşlar.
Burada önemli olan ne? Aracın nerede olması gerekiyor? Aracın arkadaşlar arka tekerleklerinin, bakın gördüğünüz gibi arka tekerleğim nerede arkadaşlar? Sarı çizginin üzeri veya içinde olması gerekiyordu. Şu anda sarı çizginin üzerinde. Ön tekerleğim de aynı şekilde sarı çizginin üzerinde. Şu an bu park sınavı geçiyor. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamadan bu parkı yapmış oluyorsunuz. Şimdi aşağıda bir tekrar daha yapacağım arkadaşlar. Pekişmesi açısından. Bitmedi. Çıkarken arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer içeride ekstra bir manevra yapmadıysak, ki şu an yapmadık, o zaman da tek seferde çıkabilirim. Tabii ki çıkarken ne yapıyorum? Sol aynama bakıyorum. Sol sinyalimi veriyorum. Direksiyonumu tam sol yaptım. Hiç gaza basmıyorum arkadaşlar. Otomatik vites için söylüyorum bunu. Hiç gaza basmıyorum. Aracım bakın dubayı kurtardı. Aynam duba hizasına geldi. Yani aynam dubayı kapattı. Şimdi yavaşça sağ yaparak gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın çok güzel çıkışımı yaptım. Şimdi aynı manevrayı, yani aynı parkı başka bir yerde yapıyorum arkadaşlar. Şu an burada yapıyorum. Burada da iki nolu duba. Yine yaklaştığım açıyı gördünüz arkadaşlar. Bakın mesafem yakın. Geldim. Bakın gördük arkadaşlar ne kadar yakın olduğunu. İki ayna mesafesi, daha fazla açılmayın lütfen. Geliyorum arkadaşlar. Arkadan bakıyorum. Duba kaybolduğu anda duracağım. Evet. Dubam kayboldu. Yani aslında e, görmüş olduğum üçgenin içine girmiş oldu. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyorum? Önce vitesimi geriye alıyorum. Geri vitese. Sonra sağa park edeceğim için direksiyonumu tam sağa yaptım. Sola bakıyorum arkadaşlar. Gelen yok. Emin oldum gelen olmadığına. Yavaş yavaş girmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakın gördük. Girerken sol aynaya baktım. Bakın şu birinci duba, kaldırımdan uzak olan duba. Ben ikinci dubayı göreceğim arkadaşlar. Bakın ikinci dubayı aynamın ortasında gördüm. Aynamın ortasında gördükten sonra zaten şuradan baktığımız zaman iki nolu duba, şu an rakamı silinmiş ama bu iki nolu duba arkadaşlar. Bakın hem ayna hizasında ve sağdan baktığım zaman yine gördüğünüz gibi arkadaşlar benim ee, arka çamurluğum kaldırımın üzerine oturmuş gibi görüyorum şu anda. Görüntüyü gördük. İşte burada yapacağım manevra tam sol. Tam solu yaptım arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmadan yavaş yavaş yanaşmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Nereye kadar? Aracımla kaldırım paralel olana kadar. Evet, paralel oldu, durdum ve direksiyonumu geri toparladım. Hadi bir de buna bakalım. Bakalım bu parkımız nasıl olmuş arkadaşlar. Bunu da bir görmüş olalım. Ne demiştik? Önemli olan bizim için kaldırıma yakın olan sarı çizgi ve içinde olmasıydı aracın sağ tekerleklerinin. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar şu an hem arkadaki mesafem gayet uygun, hem sarı çizgi ve içinde gayet güzel. Yani çizgiye de temasımız var. Hiçbir sıkıntı yok. Bu park şu anda dediğimiz gibi arkadaşlar sınavdan geçiyor. Ee, bu park çeşidini yaparken arkadaşlar bu tekniği kullanırsanız eğer sorunsuz şekilde sınavı geçeceğinizden emin olabilirsiniz. Ee, hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.